Gazeteci Yalçın Özer'in bin dokuz yüz doksan birde dönemin Cumhurbaşkanı merhum Turgut Özal'la yaptığı ve yirmi beş yıldır gizlediği bir mülakat ortaya çıktı. Bugüne dek gizli tutulan röportaj hem geçmişe hem de bugün yaşanan olaylara ışık tutacak açıklamalarla dolu. Özal şunları anlattı.
Bizim sıkıntılarımızdan birisi de ülkemizin sıcak kuşakta bulunmasıdır. Bu ülkelerde satılık insan bulmak çok kolay. Bir Almanı, İngiliz'i, Fransız'ı, Japon'u ve bir Rus'u satın alamazsınız. Osmanlı'yı yıkmadan önce içeriden bazı kimseleri İngilizler satın almışlar. İngilizlerden maaş alan Osmanlı Güney Cephesi Başkomutanı Celal Paşa'ya talimat vererek Şam'daki İslam alimlerinin genç kızlarını konağa getirmesi, onlara alkollü içki içmeye zorlaması ve tacizde bulunarak geri bırakılmaları istenmiştir. Bu emri alan Cemal Paşa derhal bu işlemi yapmıştır. Bu yüz kızartıcı olaylar süratle Arap alemine yayılmış ve Osmanlı artık bozulmuş ve İslami yoldan çıkmıştır propagandası yapılarak Araplar Osmanlı'ya düşman yapılmıştır. Özellikle Hicaz'da hazır bekleyen Şerif Hüseyin de işin esasını bilmeden ve duyduklarına inanarak Arapların Osmanlı aleyhine İngilizlerle birlikte kıyama geçmesine sebep olmuştur. İngilizler bu yolla iki şeye kavuştu. Orta Doğu'daki petrol sahasını kontrol altına aldılar ve İslam halifesinin etki alanındaki bir türlü hakim olamadıkları Hindistan'a hilafeti kaldırarak hakim oldular.
Merhum Özal Türk gazetelerindeki şeriatçı devletler tartışması konusundaysa şunları söyledi.
İran Şii'dir. Bugüne kadar daha gayrimüslim bir devlette savaştıkları görülmemiştir. Şiiliği yaymak için sürekli Sünni Müslümanlarla savaşmışlardır. Vahabiler ise İngilizlerin kurduğu bir cereyandır. Bunlar da çok Sünni kanı dökmüştür. Bunların ikisi de mezhep değildir. Birbirlerine düşmandır. Şeriat İslam'ı yaşamaktır. Bizim gazeteciler din cahili oldukları için bilmiyorlar ve bunlara şeriat devleti diyorlar. Tıpkı Paris'te bir patlamada ölen Hristiyanlara şehit diye haber yaptıkları gibi.
Özal röportajda C H P ile bugünkü Avrupa yönetimi arasında devam eden ilişkiye de şöyle dikkat çekti.
C H P'yi biraz sıkıştırırsan Avrupalı dostlarına Türk devletini şikayet ederler. Nasıl ederler? Ya el altından ya da C H P'nin beslemesi ulusalcı gazetecilerle kamuoyu oluşturarak.
Özal, Osmanlı'nın çöküşüne neden olan İttihat ve Terakki ile bugünkü C H P yöneticileri arasındaki paralelliğe de dikkat çekti.
C H P'lilerin büyük dedeleri Mithat Paşa ve kinim dinimdir diyen Ispartalı Hüseyin Avni Paşa ekibidir. Dedeleri ise Jön Türkler ve altı yüz yıllık Osmanlı Devleti'ni altı yılda yıkmayı becerebilen üçlü çete. Yüzbaşılıktan paşalığa yükselen Enver, posta memurluğundan paşa olan Talat ve malum Cemal Paşalar. Halifeye saygıyı dini bir vecibe sayan Hint Müslümanlarını bir türlü kontrol edemeyen İngilizler, Osmanlı'dan sonra kurulacak yeni devlete bir şartla izin verdiler. beş yıl içerisinde hilafeti kaldırmak ve bin dokuz yüz yirmi dört yılında hilafet kalktı. Müslümanlar başsız kaldı. Şimdi Hristiyanların papası var, Müslümanlarsa darmadağın. Bunun sonucu İngilizler Hindistan ve petrol havzalarını rahatlıkla kontrol ederken Halife Vahdettin Han'ın dünya Müslümanlarından son isteği Anadolu'da başlattığı direniş için dua istemek oldu. Hindistan Müslümanlarından dua dışında bir şey istenmediği halde bu direnişe destek için tonlarca altın gönderildi. Ancak bu altınlara C H P'liler el koydu ve bir kısmıyla da malum İş Bankası'nı kurdu.